Uçak biletiniz ve pasaportunuz. Bunlar bende kalacak. O herif yakalandığında istediğinizde bunları benden alabilirsiniz. Seni buraya getirdik çünkü burası senin için daha güvenli olacak.
Komiserim, Beykoz civarında ormanlık bölgede bir ceset bulunmuş.
Sami Tekinoğlu deme sakın.
Kadın cesedi komiserim. Nezaket Canay. Simay Tekinoğlu'nun annesi.
Ulan Ferhat. Ah.
Söyle.
Deniz yanında mı?
Hadi polisleri atlattım. Bir an önce çık karşıma.
Deniz nerede?
Senin cenazene katılmak için bekliyor bir yerlerde.
Yalan söylüyorsun. Başından beri blöf atıyorsun bana.
Bana inanmıyorsan niye her şeyi göze alarak kalktın tekrar buraya geldin? Sana ait bir şeye gözümü bile kırpmadan zarar vereceğimi bilmiyorsan, kızını öldürmek için bir saniye bile tereddüt etmeyeceğimi düşünmüyorsan niye kendini o zaman ateşe attın ha? Konuş katil.
Bu gece öleceksin biliyorsun değil mi?
Sen benim öldüğümü göremeyeceksin.
Sana bir şeyler olmuş. Kendine çok güveniyorsun. Kardeşim diye inlediğini unutmuşsun. Ama ben hatırlıyorum.
Etrafındaki herhangi birine yine zarar vermeye kalkarsan kızın ölür. Bekir'in adamları kızının başında. Bu gece eğer benden haber alamazlarsa tek kurşunla bitirecekler işini.
Sen masum birine zarar veremezsin.
Ferhat. Ben bu gece can alacağım. Senin kızının canını mı yoksa senin canını mı buna kendin karar vereceksin.
Beni öldürdükten sonra Deniz'e bir şey yapmayacağını nereden bileyim?
Onu bilemezsin.
O zaman onu yanında getireceksin. Sana teslim olacağım. Kızımı bırak. Ancak Deniz'i getirirsen teslim olurum sana.
Tamam.
Son anda söyleyeceğim nereye geleceğini.
Ben söyleyeceğim, sen benim söylediğim yere geleceksin.
Polisle tuzak kuracaksınız bana.
Aylardır seni lime lime edeceğim günü bekliyorum. Ben bu zevki başkasına bırakır mıyım sanıyorsun?
Bu gece kefeni giydik Ferhat. Kaybedecek bir şeyim yok. Bir tek senle ben.
Deniz'i de getireceksin.
Telefonumu bekle.